Nintendo Switch'in kendisi. İki tane Joy-Con. Bir tane televizyona bağlama aparatı. Ethernet, H D M I, bir de Type-C girişi var. Yan tarafta da iki tane U S B girişi var. Joy-Con'ları takabileceğiniz bir tane de tutucu geliyor. Bence çok kullanışlı bir alet. Kaliteli de hissettiriyor. H D M I kablosu. İki tane de yan kullanmak için aparat. Bu tuşlar pek kaliteli değil. Sadece içerisinde, e, arkadaki butonu ittiren bir şey var. Yoksa öyle çok güzel bir hissiyatı yok. Bir de böyle tip C bir şarj aleti.